Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Yanımda iki adet delikanlı var. Hoş geldiniz gençler. Oğlum niye çılgınca bağırıyor?
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Heart wrote this.
Koca yürekli dört F P S'le oyna.
dört F P S'de oynayan koca yürekli.
Oğlum aşağı düştüm lan. <laughs>
<laughs> sekiz oldu lan.
Koca yürekli dört, dört F P S'le oynayan buradan Mehmet arkadaşımı tebrik ediyorum arkadaşlar.
altıya düştü. Yok yok yok. Böyle iltifatlara karşıyım no.
Tabii ya. Çünkü o koca yürekli.
Çekilin lan ayağımın altından.
Oğlum otuz kişi burada.
Enes sen de tahta... Vallahi ben kılıcımı mılıcımı aldım.
otuz kişi burada çılgınca şey yapıyorsunuz ya.
Dur bakayım ben de. O bir laf var öyle böyle değil.
Ben de fark ettim onu.
Aynen ya, bu sunucu çok fazla laklı.
Şey, bundan sonra Wolf Team atalım mı?
Ya biliyorsun Wolf Team veled işi.
Oha.
Ben oynamıyorum kardeşim.
Zula'ya gel, Zula'ya hadi.
Zula'ya oynarız.
Hakikaten ben Zula'yı indireceğim daha ya.
Ben oynuyorum Zula'yı.
Aynen abi.
İndirdin mi Enes?
İndireceğim ben ama. Çok pis lag var lan bende.
Tamam indirin de bir ezeyim. Bende de var oraya.
Oğlum herkes de var lan.
Ben sizi bir ezeyim bir Zula'da.
C S G O'ya gel lan. Tabi ezik. Alama, alamadın değil
C S.
Maviler geldi.
mi oyunu sen?
Maviler. Şşt, birileri geldi lan.
Ana birileri geldi. Saldır. İsmail saldır.
Ya hak.
Amına koydum.
Oğlum bir şeyler yapıyor.
Düştüm lan.
Aa kırıyor. Kırıyor koş.
<laughs>
Kırıyor bir koşun. <laughs> Tamam öldürdü.
Tutuyor lan.
Eyvah beş öldüm lan ben.
Oh, oğlum bunu bu yol hangi amına kodum salı etti ki?
Bizden biridir ha. Malın biri. Dur la kırma.
Ben kırıyorum. Bizden biri zaten.
Oğlum kırma lan. Ortaya gideriz. Zümrüt falan toplayacağım ben. Oha. Ya oğlum öküz gibi lag var ya.
Hadi siz gidin.
Düştü lan kafası.
Hayır oğlum lag'dan düştüm.
<laughs>
Normalde geçmiş görünüyordu.
Aynen o bende de var ya.
Hayatımız.
Hayvan gibi laf var lan.
Vallahi çok kötü ya.
Adam öldürecek.
Adam öldürdü.
Kaçın da. <laughs> Neyse.
Enes'le biz de burada durduk, kasılıyoruz.
Buradan ben birine selam göndermek istiyorum arkadaşlar.
Koca yürekli.
dört F P S ile oynayan.
Yaran başına.
<laughs> dört F P S ile.
Bir dakika bakalım lan kaç F P S.
<laughs>
sekiz F P S'e çıkmış lan.
Yele.
Benimkine bakalım.
Adamı birini aşağı düşürdüm bizden. <laughs>
Senin
Oha. Oğlum benim elliye düşmüş.
Vallahi benimkine bakayım.
iyi iyi.
Benim altmışlarda şu anda. Video çekiyorum ya bir de yine iyi.
İyi benimkine benimkine
Ama buradan
kırk üç, elli beş.
göre
sekiz F P S.
beşe düştü. dörde düştü. yediye çıktı.
Oğlum her şey elmasla mı alınıyor ya?
Hayır la. Shop item yazıyor bak burada, gel.
Oğlum bana bana blok alın da verin
He ben yanlış yere bakıyormuşum.
Ya Enes.
ya. Arkadaşlar lütfen artık demiri.
Ne diyeceksin buluyor?
Oğlum yürü...
Ortaya gideceğim oğlum. Zümrüt falan zümrüt falan kasacağım.
Bir bırakın mı?
La, laktan yürüyemiyorum ki ben.
Bekle ben bir eşyalarımı alayım mı? Aha! Fırına otuz tane şey saklamışlar. Çaldım valla.
Demek.
Bakayım.
İsmail.
He.
<laughs> Çaldım Enes, çaldım.
Oğlum öküz gibi lak var lan.
Fırın, fırına otuz tane demir saklamış adamın biri. Çaldım hemen.
Gençler blue blue nerede? Ha tamam şuradaymış.
Bana yirmi demir lazım.
on altı tane yün aldım.
Gel vereyim.
Şimdi ortaya gideceğim. Oha biri gelmiş mavilerden.
Enes neredesin?
Oğlum mavilerden biri bizi kırıyor.
Burada
Ananı sikeyim. Bir dakika.
Lan koşun lan. Lan oğlum koşun.
Enes savaşa koş. Aa!
Ya.
Oğlum lak var.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Kırm kırmamış lan.
Oğlum bir canı var.
kaçıyor.
Koşun.
Kırmamış bizi, çok iyi, tamam.
Oğlum laktan gidemiyorum ben.
Vallahi dur. Kovaladım onu. Korktu benden.
Şimdi oyun oynuyoruz anneciğim. A, videonun başlığı belli oldu. Oyun esnasında basıldı.
Basıldık.
<laughs> Zümrüt aç. Zümrüt.
Oğlum laktan yürüyemiyorum lan.
Oğlum iki tane zümrüt aldım lan.
Enes. Ben sana demir verecektim. Gel bura.
Boş ver ben gezmeye çıktım. Ölem gelem ben.
İyi zümrüt alın gelin.
Mavilerden biri geliyor yine.
Zümrüt alın gelin de şurayı yükseltelim.
Oğlum yine mavilerden biri geliyor.
Aman kodum çocuğu.
Saldırın lan. Lan lan.
Aman ananı siktiğim. Nerede lan? Nerede oğlum? Oğlum nerede?
Ortada ortada.
O gelen benim. O gelen benim ha.
Allah belanı versin. Ana avrat söverek çıkayım beysen.
<laughs> Oğlum biz hiç gelişemedik ha.
Bana filan saldırma zaten laklıyım.
Hakikaten ya.
Oğlum çok kötü laklar.
Çok kötü lag var ya.
Oğlum kıpırdayamıyorum. Bir dakika şu an.
<laughs> Aynen.
Hakikaten koşmuyor adam. Lag'tan koşamıyor.
Koşmasını bıraktım. İtem almaya gidemiyorum.
Hah düzeldi benim.
Benim de güzel şimdi. Ha iyi kendine geldi. <laughs> Bak gene aynısı oldu yine.
Arkada. Bak bende doluyor.
Ha gitti.
Ne oldu lan? Oğlum bizi kırarlar falan da.
Ha yatak kırıldı.
<laughs>
Kırılmadı kırılmadı.
Bizim yatak mı kırıldı?
Bizim değil lan, bizim değil.
Bir dakika. Sarıyız değil mi lan biz?
Abi oyun çok eğlenceli geçiyor ya.
Kırılmamışız.
<laughs>
Ben hemen.
Ananı sikeyim. Oğlum.
Ha tamam.
Sanki Murat yüz otuz Murat çalıştırıyor gibiyim ya. Bir gidiyorum bir duruyorum.
Adam geliyor oğlum, mavi de adam geliyor.
Harbi.
Adam geliyor lan.
Amına ananı siktiğimin çocuğu kaçın ya.
<laughs>
Vaaaa!
Oğlum bir canı var lan.
Adam yok oldu bir dakika. Adam yok oldu dur sakin.
Of terledim burada ya.
Oğlum eski kasa Murat çalıştırır gibiyim. İki gidiyorum bir duruyorum. Allah belasını versin.
Oo, bir tane elmas çaldım geliyor.
Of of oğlum çok komik ya.
Enes de elmas çalmış geliyor. Ş- İsmail şey var mı sende?
Ama bir tane lagın içinde.
Ney?
Ateş topu.
Oha ben ortadan ortadan hemen zümrüt toplayıp elmas kılıcı alacağım lan.
Ateş topu var mı?
Ateş topu yok bende. Oha çabuk ortaya gelin gençler. Ortayı hapsetmişler oğlum.
Iron Golem edelim beyler. Iron Golem alalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Iron Golem alem mi?
Alma daha, onu öldürürler hemen.
Lan lan.
Oğlum ortada <laughs>
Amanıza koyayım ya. Murat çalıştırır gibiyim. Geliyorum İsmail. İsmail geliyorum bir dakika.
ortada bir sürü adam var.
<laughs> Bekle geliyorum.
Koşun, mavili bana saldırıyor. Öldür lan öldür.
Oğlum bir dakika. Eski kasa Murat gibiyim. Ölmüşsün zaten, gelmeme gerek yok.
Of of.
İsmail bir bana baksana bir. Bir bak bir bak.
Nerede? <laughs>
Arkandayım bir bak.
Bu arkadaşlar buradan sekiz F P S ile oynayan Hacı Murat.
Ha düzeldi dur. Amına koyacağım şimdi ha.
<laughs> Oğlum bu
Ne yedim ben ya? Ben ne halciydim ya? Kaçın ya şurada.
ben de Hacı Murat gibi oldum.
Sinirlendim. <laughs> Sinirlendim ya.
Oğlum bizim kasılmamız lazım. Adamlar ortaya hükümet kurmuş.
Ya kasılalım kasılmasına da Hacı Murat sürüyorum sanki.
<laughs> Toplu bir şekilde toplu bir şekilde dalmamız lazım.
Amına koyayım.
Oğlum oh kırılmamışız lan.
Ben gidiyorum.
Amına. Dört tane elmas getirsenize şey yükseltelim. Şuradan çıkan şeyleri.
Gençler aslında balta daha fazla vurmuyor mu?
Bana bir dört elmas getirin gözünüzü seveyim. Çıkamıyorum, base'de kaldım.
Oğlum olta birli o, ortaya birlikte gitmemiz
Ben de bir
Şimdi söyleyeceğim.
lazım.
Base'de kaldım <laughs> diyorum. O, on iki. Bir dakika on iki. on sekiz. Kaç lan bana yirmi daha lazım.
Videonun başlığı belli oldu.
gelen var.
Eski.
Mübarek bir dünya video başlığı çıktı.
Oğlum. <laughs>
Basıldık. Hacı Murat. F P S. Az daha zorlasak uzaya çıkıp geleceğiz.
Ne lan o? O ses neydi daha demin gelen?
Bir şey kükredi.
Vallahi bir şey kükredi.
Ben kükredim.
Yine bir video başlığı. Bir şey kükredi.
Şimdi, şimdi amına koyacağım seni.
<laughs> Oğlum tahta kılıçla duruyorsun hala.
Kılıç, kılıçlar değişelim be.
Oğlum kılıçlar parlıyor lan. Şey gelmiş. Alsana oğlum kılıç çok şey, ucuz.
Oğlum ben golem alacağım, golem, golem.
Gelen mavili bir şey var.
Amına koyduğumun çocuğu.
Saldır ya Allah.
Anasını avradını.
Bak.
Oha biz bayağı...
Hani lan?
Oğlum bizim zırh.
Ne?
Arkamda.
Aha vallahi gelmiş.
Ya hak. Durun durun on canı var, saldırın.
Oğlum düştüm.
Saldırın, on canı var lan. Oğlum aşağı atardık onu ya. Bak niye kazıyorsun oğlum onu?
O beni atacak şimdi.
Şimdi sikeceğim ama.
Lan gerizekalı niye
Aa, gidemiyorum bir dakika.
Oğlum.
kazmıyorsun altımı ya?
Adamı aşağıya attım.
Düştük mü?
İsmail düştü.
Bizim yatak kırılırsa var ya kesin biteriz biz. Bu zaten zaten
Kesin benim yüzümden kırılmıştır o da.
Dört.
<laughs> videonun yine başlığı belli oldu.
Dört elmas getiriyorum.
Ha getir Enes. Şuraya bak. Neredesin Enes? Bana ver onu çok. Neredesin?
Geldim.
At bana.
Ne getirdin?
Neredesin?
Yanındayım. At. Şeyi yükselteceğim ben fırını bir dakika.
Dört elmas.
İsmail.
Fırın ne iş?
Onlar benim.
Fırın ne işe yarıyor oğlum? Fırın
Şuradan çıkan şeyleri geliştiriyor. Bir dakika. El şey mi şey çıkıyor buradan elmas falan.
geliştir, al geliştir.
Gel şuraya bas şuna.
Nereye?
Chest, chest'e mi koydun? Şu adama bas. Shop U P G'de. Ne diyorsun amına koyayım?
Ha tamam.
Chest'e mi koyuyorsun? Fırın var. Fırına bas.
Altı elmas diyor oğlum.
Elmas lan. Geliştirmişler mi ki?
Altı elmas.
Şeyleri geliştir. Setini geliştir. Atsana bir sen bana onu.
Getireyim mi iki tane daha elmas?
Getir.
Getir getir götürebiliyorsan hepsini getir.
Elmas get.
Enes zümrüt bulabiliyorsan zümrüt bul.
Zümrüt tehlikeli yerde.
Zümrüt daha önemli bizim için.
Zümrüt.
Elmas nereden buluyor ki bu çatlak?
Bir dakika izleyeceğim.
Buralardan buldum.
Bak bak nerede gördüm onu nereye. Oğlum ortaya gitmemiz lazım. Zümrüt almamız lazım bizim. Bak bak.
Dört tane buldum.
Beklen ben base'i geliştiriyorum. Bir dakika sakin olun.
Bak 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 bak. Bak. Bunları geliştiremiyoruz mu?
Ne oldu?
Bir geliştirmiş iki seviye.
İşte işte geliştiriyoruz diyorum ya.
Yok yok bir şey var ya mesela burada elmas falan onları.
Ya ona gelişmiyor.
Enes var mı bir tane daha elmas sen?
Bende beş tane var.
Tamam kaçın ben.
At bir tane hemen şeyi geliştireyim ben at.
Ben kasılırım burada. Beni bırakın.
Neyi geliştiriyor?
Şeyi o aynen fırını hadi.
Fırınla fırın dediğimiz şeyi.
Al geliştir gel.
Nereye attın lan? Ha tamam aldım.
Enes tamam bura bende.
Oğlum Beyze bir tane adam geldi.
Kaçabilirsiniz.
Beyze adam geldi mavili. Dalın oğlum adam kıracak lan.
Amına ananı siktim mavi.
<laughs>
Bir dakika top. Aa! Düşüyordum.
Dalın dalın. Oğlum adam.
Bu yol hangi sakat yaptı? İsmail gelemiyorum bir dakika.
Oğlum düştüm çabuk. Çabuk lan çabuk kıracak adam. Adam oğlum kesin kırıldık ha.
Amına kodum çocuğu.
Kesin kırıldık. Ben deyivereyim mi?
Bekle dalıyorum. Daldım vallahi yatağın içine. Hunharca giriyorum. Hunharca yatağa. Oğlum bir çıkla içinden.
Oğlum şu taraftan girdi o, şu taraftan girdi. Aynen Enes oradan girdi.
Tamam bekle. İçindeyim ben yatağın şu an. El gördüğüm an kafasına vuracağım. Kimse yok da burada da. Uğraşamamış.
Allah Allah çıkmış demek ki.
İşte burada.
Öldür saldır.
Ha buldu Enes.
Buldum buldum onu.
Enes buldu buldu. Öldürdü adam, helal olsun vallahi.
Anasını siktim onu. Yalnız yatak yok gibi ha.
Helal lan.
Burada la burada. <laughs> Şuraya gel Enes yanıma.
<laughs> Yatak yok gibi. Oğlum bizim elmaslar da gitti ya.
Dur kayboldum ben.
Adam beni öldürdü orada.
Adam geldi.
Saldır oğlum, boş niye
Adam geldi.
Gel lan buraya.
duruyorsun?
Bekle ben golem alem böyle olmayacak bu iş.
Tamam öldürdü Paşa otuz bir.
Tamam ben golem alıyorum.
Al al.
Koyayım.
Enes sen elmas topla gel.
Üstüne koyayım mı?
Enes bak goleme vurma. Golem bizim bodyguard. Üstünde haberiniz olsun.
Bana artistik yaparsa öldürürüm onu.
Bak aman kodum burayı sen koruyacaksın.
Oğlum golemi yanlış yere koymuşsun ya.
Tamam.
Golem fa- aşağı falan düşmesin de.
Yapılacak bir şey yok. Düşe arada bir öyle bir salaklık ediyorlar da.
Gerizekalı işte, ne olacak?
Altı elmas lazım. İsmail hani yüksel. Ha elmas da düştüydüm değil mi burada sen?
Oğlum düştüm ben ya. Alıp alıp gelelim hemen.
Vay salağa.
Ben alayım gelem.
<laughs> Vay çok güzel dedi. Yardım.
Ben alıyorum elmasları.
Ya kardeşim orada bana yardım etmediniz. Tek başıma saldırma operasyonu yapıyorum.
Bize bir dünya elmas lazım ha, haberiniz olsun.
Zümrüt de lazım oğlum. Zümrüt elmasa geçmemiz için.
Elmas, hayır elmas daha lazım.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Zümrüt nerede ya?
Adam geliyor oğlum, adam geliyor lan.
Nerede bacanak?
İçine girdi lan. Oğlum kıracak. Düştüm lan. La oğlum niye önüme şey koyuyorsun?
Gir, giremedi. Nerede?
Girdi oğlum, içine girdi.
Amına kodumun kırıyor.
Ananı sikem ya.
Giriyor.
Kırdı mı?
Aa, kapattı kendini. Dur kapattı.
<laughs>
Aa, oğlum tahtayı kim koydu buraya? Hangi tahtayı hangi amına kodum çocuğu?
Düştüm ben ya.
İnşallah kırdı. Kırdı mı lan? Oğlum kırdı demeyin lan.
Kıramadı. Tahtayı bir kırın bir oradaki. Adam şurada. Allah belanızı vermesin ya. Aha kırın bir şurayı mavi yeri. Oğlum adam tecavüz ediyor bana. Bir koş.
Adam girdi. Oğlum oh kırıl. Oh.
Hadi kırılmak üzereyiz hadi.
Ah.
Var adam içeride.
Ah kırıldı herhalde.
Amanıza koyayım oynayacağımız oyun. Kırılmadık da hadi.
Saldırıyoruz ona, dur.
Ha gayret.
Hadi lan alt için. Oğlum.
Golem.
Hadi lan hadi.
Of.
Ha içindeki Enes aldın mı adamı?
Yok da gördüm.
Aha aha. Oğlum adamın dört canı var.
Oğlum bizim İsmail arkanda ha.
Adam dört canı var, öldürün. Oh öldü.
Benim bir canım var lan.
Oğlum adam habire kapatıyor, giremiyorum ki.
Benim de çok az canım var.
Amına kodum seni.
Oğlum bizim balta yapmamız lazım ya.
Base'de adam var. Base'de adam var.
Oğlum şey e, yatağın oraya yatağın oraya bakın bir.
İşte burada.
İşte ben onu diyorum.
Oğlum adam burada.
Tam öldü.
Gerizekalı herhalde lan.
Ölmüyor lan push. Kapatıyor habire.
Gerizekalı herhalde ha, hala kırmadı.
Vallahi benim bir canım, bir buçuk canım var.
Kaçıyor kaçıyor.
Tamam kaçsın.
Nerede?
Kova kovalıyor gibi yap.
Ben dönmeyeceğim. Tamam. Taşa siktim.
Aha kazandık.
Ananı satayım, kazandık lan. Gençler G G yazalım hemen.
G G.
Ben G T G yazdım, anasını avradını laktan.
Haha.
Oh, evet.
Çok pis kalktı ya.
Güzel bir video oldu. Ee, evet videomuzun yap lan.
Bir videomuzun daha ben ben yapacağım kapanışı, dur.
Tamam mı? Sen kapanış sen yap.
dört F P S ile bir dakika F P S'e bakalım. dört F P S ile oyunu birincilikle bitirdiğimiz için öncelikle takım arkadaşlarıma, sonra kendimi tebrik ederim.
Oha.
Bay bay.
Kendinize ee,
Benim yüz yirmi F P S çıktı.
vay anasını. Benim şu an altmış.
İsmail neredesin?
Şimdi gençler, evet dört F P S'te öncelikle video çekmeye geldiği için Mehmet'e teşekkür ediyorum.
Hadi bir el daha atalım.
Enes'e de teşekkür ediyorum. Oyunu kazandık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bak- bakın. Bay bay.